Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz müminler, İlmihal dersinde hac konusuyla devam ediyoruz. Haccın vaciplerini işliyorduk en son. Birincisi dedik say etmek. Yani say haccın vaciplerindendir. Ancak say kendisi de kendi içerisinde vacipleri olan, sahih olmasının şartları olan bir ibadettir. Say kendisi vacip olduğu gibi haccın vacibi, sayın da farzları var, şartları var ve inşallah şimdi 4 maddede haccın vaciplerinden olan sayın sahih olmasının şartlarını işleyelim aziz müminler. Bir sayın sahih olması için hac ve umre için ihrama girdikten sonra yapılması gerekir. Hac ve umre için ihrama girdikten sonra yapılması gerekir sayın kabul olması için. İhrama girmeden önce yapılan say geçerli değildir. Ancak hac sayının ihramlı halde yapılması da şart değildir. Niye? Öncesinde ihram giyilmiş çünkü. İhramdan çıktıktan sonra da hacı sayını yapabilir, hac sayını. Hac için ihrama giren kimse hac sayını Arafat vakfesinden önce yapmak isterse, ki geçerlidir bu, ihramlı yapması şarttır. Arafat dönüşü ziyaret tavafından sonra yaparsa ihramsız olarak yapabilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da böyle yapmıştır aziz müminler. Yine umre sayını ise umre tavafından sonra henüz tıraş olmadan ihramlı olarak yapması vaciptir. Umre için niyet eden bir kimse ihramı giydi, tavafını yaptı. Tavaftan sonra sa'i etmesi de vaciptir. Şayet tıraş olursa ne yapmış olur? Sa'i etmeden önce tıraş olursa ihramdan çıkmış sayılır. Tıraş olduktan sonra da ihramsız olarak yapılan umre sayı geçerlidir, sahihtir. Ancak vacip terk edildiği için ceza gerekir. Sayin muteber bir tavaftan sonra yapılması dedik. Muteber tavaf nedir aziz müminler? Kişinin cünüp, hayız ve nifas hallerinde olmadan yapılan tavafa muteber tavaf denir.
Bundan sonra yapılan say ancak geçerlidir. Bakınız, tavaf olmadan kendi başına say yapılmaz. Bir kimse ihramı giyse, ya tavaf alanı yani metaf çok kalabalık, gideyim önce bir say yapayım, o zamana kadar da burası tenhalaşır, açılır biraz, sonra gelir tavafımı yapayım derse o yaptığı say muteber değildir, geçerli değildir. Çünkü tavaftan önce say yapılmaz. Biraz önce de söyledik aziz müminler, Umre'de eğer bir kimse 4 tavafın 4 sayını yapar da 7'yi tamamlamazsa 4 nedir? Farzdır. 3, son 3 vaciptir. Sayın ilk 4'ü farzdır. O olmazsa olmaz. Son 3'ü vaciptir. İlk 4'ünü yapar da 3'ünü yapmazsa her biri için fakirlere fitre miktarı sadaka vermesi gerekir. Ama sayını, umre sayını ihramsız yaparsa aziz müminler, işte o zaman ceza kurbanı gerekir. Çünkü vacip hepten terk edilmiş olduğu için. Saye Safa tepesinden başlamak da şarttır. Safa ile Merve arasında yapılır say, biliyoruz zaten. Ama Safa'dan başlamak da nedir? Sahih olmasının şartıdır. Merve'den başlarsa bir kişi saye, Merve'den Safa'ya kadar geldiği, yürüdüğü onun sayda geçerli sayılmaz. O öylesine gelmiştir. Merve tepesinden Safa tepesine kadar bu hesaba dahil değildir. 7'ye dahil değildir. Safa'dan tekrar niyet eder. Eğer böyle bir hata ettiyse birden sıfırdan başlayarak sayını tamam eder. Hac sayinin hac ayları başladıktan sonra yapılması gerekir. Yani hac aylarından önce hac sayını yaptığımızda o geçerli değildir aziz müminler. Umre sayı ne zaman istenilirse yapılabilir ama hac için gereken say hac ayları içinde yapılmalıdır. Kişi hac aylarından önce ihrama girebilir. İhrama girmesinde bir sakınca yok ama hac farizasını, hac görevlerini saydır, tavaftır, Arafat'ta vakfedir, Müzdelife'dedir, orada da vakfe. Sonra Cemarat'ta, Mina'da vakfe var, biz yapmıyoruz. Sonra taş atma var. Bunların hepsini ne zaman yapacak? Zamanı geldiğinde yapacak. Gelelim aziz müminler sayın vaciplerine.
Sayın ilk dörtü farz, 7'ye tamamlamak ise vaciptir. Biraz önce söyledik. Bu biraz önce söylediğimiz Hanefiler için geçerliydi. Yani ilk dördü farz dedik. Sayın ilk dördünden birisi eksik olursa say yapılmamış sayılır. Ama 4 say yapıldı, hastalandı, 3'ü kaldı. 3'ünü yapamadı. Hastaneye götürdüler. Bu say geçerlidir. Geriye kalan 3'ü için cezasını verir. Her bir say için fitre miktarı sadakayı fakirlere verir. O sayı yapmış sayılır. Bu Hanefilerde geçerlidir. Ama Şafilerde ve diğer mezheplerde rükündür. Bir tane bile eksik kalırsa say geçerli değildir aziz müminler. İkinci vacip sayda sayı yürüyerek yapmak. Tavafta da dedik, sayda da geçerli. Hastadır, yürüyecek hali yoktur, yaşlıdır. O tekerlekli sandalyeye biner, akülüdür, kendi yapar. Aküsüzdür, birisi yaptırır, bu muteberdir, geçerlidir. Ama sadece ve sadece kolay olsun diye, daha az yorulayım diye, herhangi bir mazeret olmadan sayı sandalyede, tekerlekli sandalyede yaparsa ya da bilmiyorum şimdi scooter orada da kullanılıyor mu, öyle bir şeyle yaparsa haccın vacibi, sayın vacibini terk etmiş olur aziz müminler. 4 tane sayı olmasının şartları vardır. 2 tane de vacipleri vardır. Neyin? Say. Safa ile Merve arasında yaptığımız sayın aziz müminler. Yüce Allah hem hac için hem umre için yapılan sayıları da tavafları da kabul eylesin. Rabbimiz orada olan kardeşlerimize kolaylıklar ihsan eylesin. Gitmek isteyen kardeşlerimize de en kısa zamanda nasip etsin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.